Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelen karakter Shady abime alıyorum.
Neydi?
Shady.
Şeydi.
Shady. Aga Shade Shade.
Neydi? Neydi işte onu söyle.
Aga Shady işte ya.
Lan neydi?
Five minutes later.
Bu ne oğlum, karakter yere yat. Ya bırak bu ne oğlum ya.
Aga altı gün on yedi saat önceden açacağız bu karakter.
Bu ne oğlum? Ya bu ne, ne alaka, yatıp duruyor yere. Uçuyor lan bu.
Hayalet gibi bir şey.
Ejderha gibi bir şey gördüm.
Aga o gizemini oku istersen.
Tamam bak, ben en çok karakterin hikayesini merak ederim. Bu arada arkadaşlar bu videoda efsane bir sürpriz yapıyoruz. Bu videoyu beğenip abone olanlardan kaç kişiye?
Bu üç kişiye. üç kişiye.
üç kişiye arkadaşlar Brawl Pass hediye edeceğiz.
Brawl Pass Plus hediye edeceğiz.
Abone olup
Yorumlardan katılıp like atanları üç kişiye Brawl Pass Plus hediye edeceğiz.
aynen hepsini yapın arkadaşlar. Brawl Pass hediye edeceğiz. Madem biz alırız siz de kazanın değil mi?
Aynen kardeşim. Bu adam neydi kardeşim?
Oğlum bu adamın hayalet lan bu.
Suikastçı. Bu adam hayalet ve birazdan bunu satın alıp deneyeceğiz.
Bu gizemli kıyafet yığınıyla ilgili bilinen pek bir şey yok ama güneş gözlüğünün havası olduğu kesin. Pek bir şey yok diyor yani, bu hiçbir karakter özelliği yok. Zaten öyle yazmışlar. Bakalım daha dur, devam edelim.
Nasıl pek bir özelliği yok muymuş? Lan be...
Güneş gözlüğü havalıymış. Dur.
Lan pek bir özelliği yok diyorsa...
Gus'ın bulup isim verdiği şeydi. Artık onunla birlikte hayalet istasyonunda musallat oluyor. Allah Allah. Şimdi bir karakteri tam senaryosu. Ya tabii ki de arkadaşlar Spike'ım kadar güzel bir senaryoya sahip olamaz ama Spike kadar güzel bir senaryosu yok ama çok merak ettim çünkü bir önceki yeni çıkan karakter neydi?
Ya bak Spike'ın.
Şeydi. <laughs>
Şimdi Shady'yi deneyeceğiz ama...
Yo, önceki karakter neydi? Adını unuttum. Kenji miydi?
Kenji. Kenji'yi bin liraya almıştık ama onu.
Çok güzel bir karakter. Çok güzel bir karakterdi.
Bak bu altı yüz T L'ye satın alacağız ve maxlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şeyi de alıyoruz.
Neydi?
Ya <laughs> arkadaş şey.
<laughs> Ya oğlum çok komik şeydi diye isim mi olur ya? Şey değil mi?
Ama bir dakika. Sen az önce okuduğun şeyler çöp bir karakter gibi gösterdin. Nasıl anlamadım yani.
Yani kötü kara arkadaşlar yani kendisi söylüyor gözlük mözlük diyor ama bir musallat durumu var falan.
Kötü mü karakter?
Ne oluyor kardeşim kime?
Kardeşim adam hayalet hayalet. Daha nasıl kötü olabilir?
Tamam hayalet. Bakayım özelliğini görmeden bir şey diyemem. Heyecanlandım o yüzden hayalet karakterlerde güzel bir şeyler olabilir.
Abi sana altı yüz liraya bu karakteri alıyorum. Daha bende yok.
Bana benim hesabıma mı alıyor?
Evet, senin hesabını alıyorum.
Kenji de bendeydi değil mi?
Kenji de sende. Her şey sende.
Ama o Kenji'ye gittin kastın oynuyor mu?
Aga oynayabilirsin.
Allah belanı vermesin lan!
Ne olacak? Aga oynayabilirsin sanki, ne olacak?
Aldın mı lan?
Şeydi.
Neydi?
<laughs> Arkadaşlar neydi sizce, yorumlara yazın.
<laughs>
Shade mi arkadaşlar? Tam ismini anlayamadım.
Aga niye gelmiyor biliyor musun? Hayalet. Şu an geldi, sen onu görmüyorsun.
Aa.
Öyle bir şey. Ne oluyor be?
Aga ne oluyor? Destansı bir karakter ve suikastçı.
Tabii oğlum.
Destansı suikastçilerden kim kaldı be?
Ne oluyor oğlum? Kaç kere satın aldın lan?
Ne oluyor lan? Lan şöyle satın aldım.
Sen bunu önceden satın aldın değil mi lan?
<laughs> Şeydi.
Uyarı verdi.
Şeydi, şeydi, şeydi.
Açıklama yine aynı mı?
Aga kendi kendine alıyor. Yemin ederim dokunmuyorum.
Arkadaşlar hayalet bir karakter kendi kendine yapıyor her şeyi.
A, vallahi hayalet karakter. Şu an ellerimi bıraktım, kendi dokundu.
Ne oluyor be?
Of, buradan var ya altınlar coşar. iki bin beş yüz altın. Ayrıyetten preyimizi de geldi.
Kardeşim bak Shady için bir şarkı yazacağım. Oyunu bozdu lan, öyle bir şey karakter.
Oyunu bozdu. Vallahi oyunu bozdu şu an.
Shady geldi, saklanın bak. Gölge gibi hızlı, hep tetikte bırak. Arenada korku karanlık çöküyor. Shady'nin gücü herkesi sürüklüyor. Yine siyah karanlıkta bir ışık. Shady geliyor, kaçış yok artık. Küçük bir hareket görünmez olur. Rakiplerini birer birer toz eder durur.
Oy. Başka?
Ya arkadaşlar.
Devam et.
Shady geliyor hayalet gibi. Pembe şapka gözlükleri bir simge gibi.
Gölge dünyasında korku yayar. Kimse kaçamaz. Bunun gücü var. Bir zamandır bir kahramandı efsane. Ama şimdi bir hayalet, gölge bir sahne. Pembe şapkasıyla fısıldar gecelere. Görürsen onu kaçamak gerek her seçe.
Kardeşim bu da Brawl Stars tarihindeki rap şarkısına gelsin.
Kaçman gerek her seçe.
E, şey değil tamamlıyoruz.
Se e, şey değil nasıl tamamladı? Şey, bu adam ne kardeşim?
Kardeşim bak seksen elmas bile.
Bu adam ne kardeşim?
Bak bir dakika dur, sana seksen elmas veriyor ücretsiz.
Hayır bir şey diyeceğim. O videoda bu adam...
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
seksen elmas iki yüz lira zaten.
Lan oğlum dur lan bir şey diyorum.
iki yüz lira zaten karakter yüz liraya denk geliyor.
Bu adam... Ya bir dakika dur bir dakika. Ya bir dur bir dur bir dur.
Altınlarla falan coşturuyorsun ortalığı.
İkisi de aynı şeyi söylüyor.
Bir dakika bu adam ne kardeşim dedim ya. <laughs> O, o karakter değil. Poppy miydi? Ya Lollipop yiyordu ya.
Nasıl yani? Leon.
Oğlum niye hiç onunla oynamıyoruz?
Aga Leon sen diyor.
Oğlum niye en güzel karakterler hep sende var? En güzel de bende var. Oğlum.
Aga Leon çıkartmaya çalışırız ya birazdan.
Tüm karakterleri alacağım mı?
Bekle bu. Shady'nin emojilerini alalım.
Şeydi.
Birazdan Shady ile bir maç atacağız. Ama sen Leon mu istiyorsun? Lollipop adam.
Yok kardeşim ben bu videoya şeydi için geldim. Şarkı bile yazdım oğlum şey diye.
Shady mi sen? Aa, Shady'nin kostümü. Bas.
Böyle bastım bak artık. Farklı tıklamalar yapıyorum kardeşim.
Uy. Sinema tutkunu Shady.
Sihirli ellerimle.
Aga sen de sinema tutkunu musun?
Aynen lan. Nereden biliyor? Şaban filmlerini çok severim.
Aga her şeyi biliyor. Şaban filmlerini ben de çok seviyorum.
Baba fenasın.
on sekiz bin sekiz yüz altmış altı altının var.
Ne oluyor baba? Halil artık şu borcunu ver.
on sekiz bin. <laughs> Buradan dört yüz otuz tane kredimiz varmış. Max'i tamamlayacağız herhalde.
Okay. Bir şey diyeceğim.
Oy aga sana var ya full bitirdim.
Niye hep ben senin videolarında niye hep ben harcama yapıyorum anlamadım.
Nasıl?
Aga hep videolarda ben harcama yapıyorum yeter.
Lan onu söylemeyecektik hani. Arkadaşlar Ender Ender süper Ender.
Sabah bir kalktım. Halil diyor ki abi diyor karakter geldi.
Abi şeydi geldi.
Böyle ben de böyleyim. Bir şeyler böyle kameralar çıkartıyor. Ne diyorsun oğlum diyorum. Abi karakter geldi. Karakter geldi abi. Şeydi. Lan ne karakter geldi? Ne, ne diyorsun oğlum diyorum.
Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Ya abi hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Ben hiç şuradan bir şeyler çıktığını görmedim.
Ya aga bak ben sana full görev kastım. Sana buradan bir şey çıkaracağım.
Eskiden çok güzel şeyler geliyordu.
Ne?
Yok hayır benim hesabıma güzel şeyler gelmiyor artık.
Niye gelmiyor ya? Ben de anlamadım.
Bilmiyorum şeydi abi.
Ben senin hesabına bir sürü şey kastım. İnşallah bugün bir şey çıkaracağız senin hesabına. Şey değil denemeden önce.
Senin mikrofon aç.
Aga Süper Ender hep Süper Ender ya. Bir efsanevi star hediyesi bile açamadık. Bu nasıl video? Max alacağız galiba.
Abi yok benim benim gerçekten şansım, ben hesabımdaki şans kötü bu arada. Halil'in hesabı güzel. Benim hesabımda bir şanssızlık var, anlayamadım.
Bir de bayağı parayı para da yüklüyoruz yani. Bir şeyler vermesi lazım artık.
Arkadaşlar yani bu oyuna yatırım yaptım. Servet bağladım.
Yani her karaktere altı yüz lira altı yüz lira veriyoruz.
Neyse bize çıkmasın size çıksın arkadaşlar. Brawl Pass alıyoruz. Brawl Pass veriyoruz sizlere.
Brawl Pass için arkadaşlar yorumlara yazın.
Google Play kod vereceğim mi lan harbiden?
Vereceğim lan.
Arkadaşlar kaç like gelmesi gerekiyor? Like'lara banmamız gerekiyor.
Tabii like arkadaşlar.
Kaç like gelmesi lazım?
on bin like. Yani.
Lan geçen bana Spike alacaktı on bin like atmışlar.
Plus arkadaşlar şunlardan evet. Abi ne oluyor? İki tane karakter çıktı.
Oo, Tracy ikili, ikili karakter.
Aga oy. Larry Lawrie.
Lan karakterler çıktı mı?
Senle ben. Evet kuzen gibi.
Yok karakter mi çıktı?
Evet Larry Lawrie ikiz.
Garsonlu yani müdür.
Oo, bugünleri mi görecektik kardeşim?
Sonunda.
Sonunda sonunda karakter çıktı be.
Bugün de gördük be.
Sonunda bugünleri de gördük kardeşim be. <laughs> Shady Shady Lady.
Aga bir karakter daha geliyor.
Shady'nin adı. Harbi mi? Niye yalan söylüyorsun?
Aga bir karakter daha geliyor.
Kili az önceki ooo kara melek ile levre.
Leri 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 doğaüstü.
Ama şu an çok şeyi merak ediyorum ya.
Aga doğaüstü yeni oyuncu unvanı.
Karakterimi merak.
Sen doğaüstüymüşsün.
Tabii oğlum biz ne sandın? Biz doğaüstü bir insan.
Kurt adamsın. Efsanevi. Bunu sana aşırıyorum. Efsanevi star hediyesi.
Ben kurdum lan.
Bir saniye bir açman lazım dostum. Bas bakayım. Uy! <coughs> Gizemli çıktı.
Bu ne?
Helal olsun be.
Aa, oğlum.
Gizemli bile çıkardı. Helal olsun. üç tane karakter çıktı.
Ne oluyor be? Oğlum kötü başladık, iyi gidiyoruz ha.
Oğlum çok iyi gidiyoruz. Gizemli çıktı. Bunların hepsi para kardeşim.
R T ne abi?
R T. R T ziyaretçilere yardımcı bir bilgi ekranı olarak tasarlanmış.
R T Twitter. Twitter. O man savaşçı sen bilgi ya bırak.
Olsa da ikinci görevi Star Park'ta olan biten her şeyi kayda almak.
Oğlum adam savaşçı dedim bana bir.
Elbette yalnızca güvenlik amacıyla. Aga herkese sapık gibi kayda alacakmışsın.
Niye oğlum manyak mısın lan? Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ve yüz yetmiş taşın oldu.
Salak. Niye öyle yapıyorsun oğlum?
yüz yetmiş taşın oldu.
Lan niye öyle bir şey yapıyorsun?
Aga ben bir şey yapmıyorum ya.
Lan niye kayıt öyle şey niye? Oğlum sen bir de o çıkınca sevindin lan. Sapık!
Senin karakterin sapık.
Senin karakterini sen çık. Hayır sen çıktı diye sevindin. Ay şeyi de ama yatıp duruyor ya. Aynı ben. <laughs> Kalk artık.
Ay harbi sen ha.
Kalk artık lan.
Lan hayır lan. Lan maxlayamazsam çok üzülürüm lan. Aga şey diyeyim maxlayamadık.
Maxlandık.
Aga Şehit'le bir maç oynayalım artık.
Bir tane daha var. Tamam oyna.
İlk defa bir maç oynayacağım Şehit.
Aga benim oynamamla çok dalga geçiyorum. Biraz sen oynasana.
Bir sonraki temel saldırısı yüzde elli artar. Bu neymiş? Şehit yakınındaki düşmanları korkutarak dört saniye yavaşlatır.
Benim dalga geçiyor, sen, sen çok iyi oynuyor yani. O kadar abartıyorsun yani. Güzel de oynayamıyor ki.
Oo aga hayalet korkutma şeyi aldım sana.
Ne yapmayın?
Gadget aldım sana.
Kıyafetleri var mı bunun? Bu ne çok? Ya bak şu dönüş çok.
Aga şu an senin iki tane.
Aga ne zaman baksak dikmiş yatıyor. Çok saçma değil mi orası? Tamam.
Şey değil ilk maç.
Sen oyna ya.
Aga sen oyna.
Aga ben valla bak özellikleri kullanamıyorum ya.
Kapı çalıyor.
Ben en azından senden görüyorum.
Kapı çaldı aga sen al. al.
Elif geldi. İlk maçtan yenildik. Niye oynamadın ki?
Aga Elif geldi, kapıyı açtım, ne yapayım? Sen niye oynamadın?
Tamam ben açacaktım oğlum. Sen özellikleri ben kullanmayı bilmiyorum salak.
Arkadaşlar. Aga ben nereden bileyim? Daha yeni geldi karakter.
E, en azından daha iyi oynuyorsun.
Daha ilk defa deneyeceğiz seninle beraber.
Ya ama en azından oyun geçmişim var.
Arkadaşlar şey dediği bin kupa yapalım mı?
Ya şey gibi karakter ilk bölümden yenildik.
Aga gibi karakter değil.
Aa şu ne şu ne şu ne?
Aga sana şu an altı yüz lira verip şey de aldım. Niye böyle yapıyorsun bak? Buranın arkasından bile vurabiliyor. Bak aga her yerden geçiyor. Aga geçilmiyor aga, buradan kimse geçemez.
Normalde oradan geçilmiyor mu?
Bak uçtum şu an hayaletim, kimse beni görmüyor.
Nasıl ya?
Bak aga.
Oğlum bu ne?
Aga işte bak böyle bir karakter. altı yüz lira verdim.
Hayır bu. Bir şey diyeceğim bu ama top.
Bak aga duvarın arkasından bile vurabiliyor.
Ay topu götür geçirse var ya mükemmel olmaz mı lan?
Kim öldük?
Topu geçirse çok süper olmaz mı?
Aga bir dakika, biz niye burada oynuyoruz ki?
Futbol oyununda.
Savaş topunda oynayalım.
Savaş topuna topu geçiriyorsa var ya en sevdiğim karakter olur.
Bir dakika. Bunu arkadaşlar şimdi test ediyoruz. İnşallah topu geçiriyordur. Evet şey dediği başlıyoruz arkadaşlar.
Aga duvar içinden geçme süper bir şey ya.
Bir dakika, şu an duvarın içinden geç vurabiliyor. Duvarın içinden vurması da güzel bir şey. Bir dakika. Şimdi topu alayım.
Ya geçmiyor abi.
Topu aldım. Aa, duvarın içinden ben geçiyorum, top geçmiyor.
Ha. Ama şey oranı...
Ama aga çok iyi.
Hayır hayır ben duvarda çok takılıyordum. Orada en azından topu kurtarmak için koşabilirim.
Aga bir de bak duvarın arkasından vurabiliyor.
Ne oluyor?
Abi duvarın arkasından hiçbir karakter vuramıyor.
Süper lan.
Aga bak şimdi hayalet oldum, uçuyorum. Lan hile gibi lan. Bayağı şey dedi yani.
Vallahi sevdim. Ben duvarları hiç sevmiyordum arkadaşlar. Duvarlar hep böyle problem yaratıyordu bana.
Aga bu karakter senin için güzel bir karakter olacak.
Aynen ben sevdim.
Ben de sevdim yani. Keşke kendimi alsaydım. Aga şey dedi, gol attı.
Oğlum sıkıntı yok lan ve sıkıntı yok lan, gel benim, benim hesaba git. Biraz izin veriyorum sana gel.
Vallahi izin veriyor mu? Aga on bin kupa ne zaman olacak?
Sıkıntı yok kardeşim sen gel. Burada yakında olacağım kardeşim.
Herkes merak ediyor. on bin kupa ne zaman olacak diyorlar.
Hayır şu an kupam. Kaç kupam?
Aa, abi biraz da sen oyna. Bir gol de sen at lan. Ben verir vermez gol yedi.
Lan oğlum ne alakası var? İşte geldik.
Abim hala karambol oynuyor ya. Bu oyun oynayalı bir yıl olacak. Hala öğrenemedim ya. Askere bile gittin geldin ya. Saçım bile uzadı artık. Nasıl oynayamıyorsun? Allah'ım yarabbim. Aga ver ya. Ver. Sıfır kupa. Şey dediğiyle oynayamadık. Arkadaşlar şey dediği tek hesaplaşmada söylüyorum. O sırada da abim kendine yemek söylüyor çünkü çok acıkmış. Dayanamayacağım dedi. Aç aç sabah sabah kaldırdım, video çekiyoruz arkadaşlar.
Ne yiyelim ha?
Öldüm lan.
Elif aç mısın? Sen hiç bu seviyede bu kadar şeyin oldu mu? Böyle hiç böyle yükleme yapabildin mi? İşte bu da, bu da abinin farkı gibi.
Ha, aga ben bayağı para harcayamamıştım bu levellere kadar.
<laughs> Fakir fakir oynuyordun. Yani birinci olamazsın arkadaşlar. Az önceki maçta yenildin.
Aga birinci olacağım, göreceksin.
Az önceki maçta senin yüzünden yenildin.
Arkadaşlar Brawl Pass Plus için abone olmayı.
Brawl Evet, bu oyunda en sevmediğim yer burası.
Bak bayağı vuruyor ama ya. Bak bir dakika, şu nasıl en sevmediğin yer burası?
En sevmediğim harita kardeşim.
Nereden biliyorsun? Sen haritayı mı biliyorsun sen?
Ben sevmiyorum kardeşim.
Aga sen haritayı bilmiyorsun ki.
Yok, diğer haritalar güzel.
Hesaplaşmayı sevmiyorsun o zaman.
Aynen aga, bu ne böyle mal gibi. Yok kutuları falan kırıyorsun. Havuzun içine normalde girebiliyor musun?
Doğru. Giremiyorsun.
Oğlum mükemmel bir karakter lan. Şaka yapmıyorum bak harbiden.
Aga tabii güzel bir karakter.
Her yere girebilmesi çok süper bir şey.
Ya Casper hayalet. Ama ismi keşke Casper falan olsaydı.
Yani şu oyunu güzel oynasam güzel olacak da oynayamıyorum.
Aga birazdan oynayacağım. Bak ben sana öğretiyorum.
E F C yirmi beşte Halil'e çaktım ama olsun.
Lan F C yirmi beş videosu da ben kazandım. Yalan atma.
Sonrasında arkadaşlar videodan sonra ben kazandım.
Aga gece ne oldu?
Aga senin taktiği çözdüm.
Aga gece ne olduğunu anlatmak istemiyorum arkadaşlara.
Aga senin gizli taktiği çözdüm. Arkadaşlar oyuna taktik yapmayacaksın. Vuracaksın. Vallahi taktik yaptık yaptık şu zamana kadar ne oldu?
Oğlum yazık lan. Burada baksana bekliyor. Ne yapayım, öldüreyim mi bunu?
Bak tak, en iyisi arkadaşlar taktik yapmadan oynayın. Yani taktik yapıyoruz.
Dalın değil mi?
Abi dalın abi. Bak Deniz yapmış. Adam hayalet. Sana büyük bir avantaj sağlıyor. Hayalet olacaksın, dalacaksın, bitecek işte. Baksana. Tam benlik karakter. Bir de oynamayı bilsem. Lan nasıl öldüremem?
Arkadaşlar nasıl öldüremedim mi? Kazandım, birinciyim şu an.
Bak kaç kilo aldın?
Hesaplaşmada o yazmaz. Bence sen savaş topu oyna.
Bayağı. Ya savaş topu ama oynuyorum ama aga, yapamıyorum ya. <laughs> Yapamıyorum baba.
Bir story videosu daha.
Altın gelecek kesin.
O elli altın bari bin altın gelseydi be abi.
<laughs> Ya abi niye bu altın geliyor ya?
Tamam karakter çıktı. Bay üç tane karakter çıkardım. Daha ne istiyorsun?
Abi hoş geldin, geldi on tane karakter. <laughs> Biri bisküs.
Berry, Larry Lowry.
Biri bisküs.
Lan otuz dört savaşçı olmuş.
Ne oluyor ya?
Allah'tan daha ne istersin ki kardeşim? otuz dört savaşçı.
Kardeşim senin bu kadar...
İstanbul plaka.
Oynayayım, savaş topu oynayayım. Ama oynayamıyorum ya.
Tamam savaş topu.
Vallahi.
Aga savaş topu bir dakika. Ben bu aksesuarı sevmedim arkadaşlar. Diğer aksesuarımızı satın alıyorum.
Oynasam zevk alırım da oynamayı bilmiyorum.
Aga oynamayı artık öğrenmelisin. Say Shade temel saldırısı merkezinde rakiplere vurduğunda kısa bir süre hareket hızı azalır.
Öğreniyorum aga, öl direkt ölüyorum. Aga sakalların çıkmış.
Keseriz kanka. Aga iş ender mender değil. E, şu an ne yapıyorsun anlat bakalım.
Adamlara vuruyorum.
Oha. Oha az önce bir aksesuar. Arkadaşlar Shade böyle vurmuyor mu?
Ya dur oğlum bak.
Aga Shade böyle vuruyor. Çok iyi lan. Duvarların içinden falan geçebilirsin.
Geçemiyorum.
Aga ultinat geç. Ah be. Ya arkadaşlar şeyi de aldık. Şu an oyuna ilk gelen karakterler genelde buff'lı oluyor. Yani oyuna ilk geldikleri için çok güçlü oluyorlar. Sonradan yani bir karakter daha gelince o diğer karakterin gücü düşüyor. Bunu biliyor muydun?
Böyle bir şey yok.
Var.
Ya seni kandırıyorlar ha.
Aga duvarın içinden niye geçmiyorsun, dolanıyorsun?
E top geçmiyor, top geçmiyor ya.
Oho hayalet oldu.
Top geçmiyor.
Tamam at golünü. Lan ne yaptı? Ne yaptı? Bu nasıl yaparsın bunu?
Evet şimdi ben yürüyerek gol atmak istiyorum. Canım böyle istiyor.
Nazarlardan saklasın. Aksesuarını bas bakalım bir şeyler yap. Adamların dibinde.
İnternet gitti.
Ya internet gitti. Noob laflar bunlar.
Lan vallahi gitti.
Kanka internet gitti kanka. Çek bas bas.
İnternet gitti.
Oho abi ne yapıyorsun? Niye basmıyorsun, internet gitti diyorsun?
İnternet gitti.
Lan duvarın arkasından vuracaktın. İnternet falan gitmedi ya. Her yerden geçebilirsin. Lan o duvardan geçebiliyordun.
İşte kardeşim.
Oy neler yaptın sen.
Bak kaç kilo aldım görsün.
Helal hoş olsun kardeşim.
Tabii kardeşim sen ne sandın Allah.
Kaç kilo almışsın bakalım.
Bak.
<laughs>
Ama en büyük kili ben aldım. Ya acıktım.
Arkadaşlar şehitle bak aksesuara bastığı zaman fena uçuyor ha. Gel kardeşim.
Ben de.
Bana pas at, bana pas at, bana pas at.
Ya gol bile atamıyorum. <laughs>
Bana pas atsa gol atacaktım lan. Dedektif Daniel. Uy, aga bu aksesuarı çok sevdim.
Dedektif Daniel kim lan? Daniel Espinoza.
Lucifer Morningstars. At lan bana. Ben attım lan. Ali Pro lan. Ali Pro benim aslında.
Evet, beleşe gol at.
Lan buraya böyle vurdum. Aslında yaka mikrofondan vurmuşum.
Evet, mikro, evet, mikrofonu var ya, sen kırdın parçaladın onu satayım ilk gün.
Ya tamam be, tamam be.
Video mikrofonu üflüyor.
Poposunu diktiği için abim şeydi sevmedi. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Abime şeydi aldık bu videoda. on bin like gelirse dediğim gibi Brawl Pass Plus. Ayrıca abone olmanız da gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.